Herkese merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe Avrupa Ligi grup aşaması 6. maçında 11 Aralık 2025'te Perşembe akşamı Bergen'de Norveç'te Brann deplasmanına çıkacak. Fenerbahçe Avrupa'da sezonun en kritik virajlarından birine giriyor. Dışarıda buz gibi hava, tribünde ateş gibi bir atmosfer. Brann biraz halkın takımı olarak geçer Norveç'te. Yani klasik bir Norveç tribünü beklemeyelim. Bu Avrupa arenasında çok görmediğimiz bir takım ama Norveç'in köklü takımlarından birisi. Brann ve Fenerbahçe mücadelesi sadece bir maçta değil, taktiksel bir sınav olacak. Hemen matematiği masaya koyalım. Puan tablosuna bakıyoruz. İki takımın da 8 puanı var. Kafa kafayız. Fenerbahçe'nin ama hedefi net ilk 8'e girmek. Şubat ayında yorucu playoff maçları oynamamak ve doğrudan son 16'ya kalmak için bu maçı kazanmak gerekiyor. Puan kaybında son iki maçlarda elimize hesap makinesi alırız. O yüzden kazanmak durumundayız ama kağıt üstüne bakıyoruz. Fenerbahçe'nin kadro değeri 291 milyon euro. Rakibimiz Brann 31 milyon euro. Yaklaşık 10 katı bir fark. Bizde 15 A milli takım oyuncusu var. Onlar da 4. Normalde dersiniz ki Fenerbahçe karşısında Brann direnemez ama futbol Excel tablosunda oynanmıyor dostlar. Karşımızda parayla değil kusursuz sistemle oynayan bir makine var. İşte bu yüzden bu maç bir tuzak. Brann'ın savunma ve pres verimliliği korkutucu. Avrupa Ligi'nde maç başına yedikleri gol ortalaması sadece 0.6. Bu ne kadar disiplinli ve kompakt olduklarını zaten gösteriyor. Bu takım Norveç Ligi'nde geçen sene tam 421 kez ile en çok hızlı topu geri kazanan takım olmuş. Yani top kaptırdıklarını counter press yaparak top kazanan takım olmuş ve topu kaybettikleri an panik yapıp geri koşmuyorlar. Aksine top kaybı sırasında 3-4 tane kırmızılı oyuncu görebiliriz Perşembe günü. Ve yani topu aldıklarında da öyle yan pas yapmıyorlar. Direkt paslarda 3 saniye içinde senin kalende oluyorlar. Kontratakta %81 oranında pas isabeti yakalamışlar. Brann seni boğmak, yormak ve hatanı affetmemek üzerine programlanmış bir sistem. Hani bizim cephemizde de omurgamızda biraz kırıklık var açıkçası. En fizikli golcümüz, yani o Norveçli stoperlerde boğuşacak olan Jhon Duran bu maçta cezalı. Yani kılıcımız kınında kaldı. Semedo yok. Yani Semedo'nun olmaması oyun kurulumumuzu felç eden, yani Portekiz kanadından gelen ritmi kesen bir kayıp. Yani oraya ya maç eksiği olan Mert Müldür ya da savunmacı olmayan bir Oğuz Aydın'ı yamayacağız. Szymański sakat, rotasyon daraldı ama bence orta sahadaki en büyük risk zaten o değil, Edson Alvarez. Ya Brann gibi top kazanma üzerine kurulu bir takımı karşı Alvarez'in topu çok fazla ayağında tutması, o topu fazladan dürtme alışkanlığı Alvarez'de yani şey de var, yani pas isabet oranına bakarsan doğru ama pasın atıldığı yerler her zaman O karar mekanizmasında biraz sıkıntı var. Topu attığı kişi kaptırabiliyor ve bizim de yumuşak karnımız zaten geçiş hücumları. Bu alışkanlıkları kalemizde golle sonuçlanabilecek pozisyonlar yaratabilir. Alvarez'in top kaptırması Brann'ın Kornvig ile yapacağı anlık hücumları başlatır. Başakşehir maçında gördüğümüzde, daha öncesinde Galatasaray maçında gördüğümüz savunmada 4-4-2'ye dönüldüğü zaman bloklar arasında oluşan o devasa boşluğu Brann'ın dikine pas sistemi tamamen oraya hedefleyecektir. Brann merkezde biraz düşmemek lazım. Bunu biraz daha anlatacağım ileride sebebini. Yani tablo ortada. Brann, sistem, biz kaliteyiz ama biraz yaralıyız. Peki bu karamsar tabloyu nasıl tersine çevireceğiz? Brann'ın o kusursuz görünen sisteminde devasa koca açık kapılar da var aslında, kanatları. Ama öncelikle biraz daha hücum varyasyonlarından bahsedeyim. Yani Brann'ın hücumu ne kadar zengin. Farklı yerlerden tehdit üretiyorlar. Yani sağ kanatta ve sol kanatta sürekli küçük sistematik üçgenler kuruyorlar. Bu top kaybını azaltıp pas açılarını çoğaltıyor. Santrafor Noah Holm sırtı dönük oyunda iyi bir istasyon oluyor. Kanatları oyuna sokuyor. Savunmayı üstüne çekiyor. Bütün üçgen yapılarının merkezi o. Ve orta saha, yani merkezde 8 numara Emil Kornvig durmuyor. Arka direk, half space, ceza yayı arasında dolaşarak kilit kırıcı rol oynuyor. Bir şekilde demarke kalmayı başarıyor. Ve Bart Finn'in de savunma arkasına sızmakta çok özel bir profile sahip. Geçiş hücumlarında zamanlaması çok iyi. Yani öne çıkan savunmaları artık cezalandıracak bir anahtar. Sağ kanat Mathisen ise sürekli içe kırılıyor. Ceza yayında sürekli ekstra şut tehdidi yaratıyor ve blokları da ve adam paylaşımında da sıkıntı yaratıyor. Kornvig, Finne, Mathisen'in zamanlamalı boş koşuları çok önemli. Özellikle ters kanat koşuları, merkez koşuları aynı anda geldiğinde savunmayı manipüle edebiliyorlar. Yani özetle topu ayağında tutarken set oyunu, geçiş oyunu ve ikinci, üçüncü adam koşularını çok iyi yapabiliyorlar. Tek planlı oynamayan bir takım bizi bekliyor. Yani Brann'ın sisteminin kökeninde 2+2 kurgusuna dayanıyor aslında. Top Brann'a geçtiğinde sağ bek Denzel De Roeve hücuma çıkıyor. Sol bek Dragness biraz merkeze kayıyor. Bu onlara merkezde kalabalık ve presi kırmaya hazır bir yapı sunuyor. Ancak bu yapı aynı zamanda kendi imha eden bir zafiyet bırakıyor. Ve ceza sahası savunması merkezi de biraz zayıf yani. Arkaya kaçan ikinci dalga koşucuyu ya da üçüncü adamı pek takip etmiyorlar. Buralarda Fred, İsmail veya Asensio'nun buralarda biraz daha dolanması, yani o koşuları yapması lazım. Kanatlarda ve half space'lerde sıkıntıları var bu arkadaşların çünkü. Peki bu zaafları hangi taktik planla cezalandırmalıyız? Yani Brann'ın en büyük yapısal zaafı sağ bek Denzel De Roeve. De Roeve yavaş, zamanlaması hatalı, sürekli 2'ye 1 kalıyor. Yani Draxnex'le Top kaybederken arkayı boşaltıyor. Ana hedef De Roeve'un arkası olması lazım. Kerem Aktürkoğlu bu maçta biraz daha geride kullanmaması lazım. Tedesco'yu eleştirdiğim noktalardan birisi. Kerem'i biraz kanat bek gibi kullanıyor ama Kerem bu maç, ya tabii sadece Kerem'in de biraz daha özveri daha iyi olması lazım da Kerem'in bu maç infazcı olması lazım. Yani De Roeve'un arkasındaki o otobana sürekli sızmalı. Ve Draxler topu kaybettiği an Fenerbahçe 2 saniye içinde dikine oynamalı. Zira Brann'ın geçiş savunması kaotik. İlk pası doğru yere attığımız an Brann'ın blokları tamamen kopacaktır. Bu noktada ben açıkçası bu maç sağ kanatta Marco Asensio, merkezde Fred İsmail Alvarez'i görebiliriz diye düşünüyorum. Tedesco çok denemedi bunu ama yani denenebilir diye düşünüyorum. Çünkü oyun kurulumunda o merkezde 4 kişi, hatta kanatlarında ortaya gelmesiyle merkezi kalabalık kullandıkları için şu merkez bu maç için iyi olabilir. Ama yani sağ kanatta ve sağ bekte kim oynayacaksa çizgide biraz daha geniş durması gerekiyor. Brann'ın savunmasını enine gererken soldaki Kerem'e daha fazla koşu alanı açılacaktır. Yıldız'da Emil Kornvig'in sıkı baskıyı sevmediğini söyledik. O yüzden Edson Alvarez olur. Yani gölge markaj uygulamasında onu döndürmemek Brann'ın pas trafiğini keser ve Brann'ın 8 numaralı Kornvig ve Gudmundsson hücuma o kadar odaklı ki geride kalan half space'leri bomboş bırakıyorlar. Ve bu noktada da yine merkez oyuncularımız İsmail Yüksek, Asensio ya da Fred kim oynayacaksa onlar devreye girmeli. Yani o alanda konumlanarak hem Sorensen'i yalnız kalmaktan <laughs> kurtarırlar. Oraya o da biraz eşlikçi olurlar. Hem de Kornvig ve Gudmundsson'un arkasından gelerek top kaparlar. Yani o boşluğu kullanmak gerekiyor. Yani o yüzden Sorensen biraz baskıda kırılan bir oyuncu. İsmail'i onu gönderip Alvarez'i Kornvig'e marka etmek daha doğru olabilir. Ve hani ikinci topları da düşenleri de bu maç toplamamız gerekiyor. Fenerbahçe'de orta sahasında bir tık daha son maçlarda özellikle eksik kalan bir taraf. Ve ama Brann'ı yormak yetmez. Onlara son vuruşu yapmalıyız o yüzden. Brann'ın ceza sahası savunması, markaj kayıpları yaşıyorlar. Arkaya kaçan ikinci dalga oyuncusunu takip etmiyorlar. O yüzden hani yine Kerem arka yani ya da Kerem ve En Nesyri ön direğe çekerken Fred İsmail Asensio ceza sahası yayından gelen ikinci koşularla bu boşlukları doldurarak sonuçlandırmalı. Ve Brann kornerlerde ve kenar serbest vuruşlarında da eşleşme sorunu yaşıyor. Yani bu noktada Yiğit Efe oynarsa eğer ya da Oosterwolde oynarsa, Skriniar oynarsa hava topu üstünlüğüyle cezalandırmamız gerekiyor. Aynı zamanda savunmadan planlı uzun toplarla da Brann'ı dengesiz bırakabiliriz. Ama işte orada o topu alabilecek bir santrafor olması lazım. Fiziken baktığımızda En Nesyri'de onu görüyoruz ama sahada onu göremiyoruz. O yüzden dostlar Kerem ile De Roeve'un arkasını kullanmalı. Alvarez ya da İsmail'le ya da ikisiyle beraber Kornvig'i kitlemeli. Fred, Asensio, İsmail yine orta saha oyuncularımız da o ikinci dalga, yani üçüncü adam koşusunu yapmak gerekiyor. Yani maçın senaryosu bence biraz şöyle olacak. İlk 20 dakika Brann biraz taraftarını da arkaya alarak bir bastırmaya çalışacak. Sonra Fenerbahçe kontrolü ele alır. Eğer Kerem'in koşularını De Roeve'un arkasına doğru bir kez doğru atabilirsek Brann'ın sistemi çökecektir. Brann'ın Kornvig'in aklı ve duran toplarla gol arayacaktır bu durum. Yani bizim de kalitemiz ve İsmail'in mücadeleci ruhunun ağır basacağını düşünüyorum. Umarım Fenerbahçe Norveç'ten en azından grubu çıkışı garantiler ve Avrupa'da büyük bir adım atmış olur. Ya bence ilk 11 şu şekilde olmalı. Yani kalede Ederson, stoperde Brann'ın duran toplarda ve fizikte ısrarcı olacağını biliyoruz. O yüzden Skriniar, Oosterwolde ya da İTF'de olabilir. Yani İTF'de Başakşehir maçlarında hava topu bırakmamıştı. Yani fizikten de kaçmayacaktır. Sol bekte oyun kurulumunda biraz daha iyi olduğu için Levent Mercan'ı yazıyorum ama İTF stoper olup yani hızına ve fiziğine güvenerek Oosterwolde'yi de yazabiliriz. Hani biraz daha sol tarafımız daha sağlam olsun istersek sağ tarafta da ya bekle Oğuz Aydın'ı koydum ama Mert Müldür de olabilir. Yani Semedo'nun yokluğunda Brann'ın sol kanadındaki hareketliliğe karşılık tecrübesi ve savunma disiplini en yüksek isim olarak Mert Müldür de olabilir. Savunma zaafı taşıyan bir oyuncuya göre ama oyun kurulumunda biraz daha takılalım dersek Oğuz Aydın da olabilir. Açıkçası sağ bek benim şu anda en kararsız kaldığım nokta. 6 numarada kilit Edson Alvarez riskli olursa da top kazanma ve pozisyon bilgisi nedeniyle ana kesici olacaktır. Görevi de Emil Kornvig'e kelepçe takmak olacak. Yani çok fazla topu dürtmemek olacak. 8 numarada motor Fred olacak. Fred son maçlarda bunu tam yapmasa da o baskıyı kırıp topu hızla Kerem'in koşuluna atacak. Akıl ve motor, tempo motoru o olabilir. Asensio da bunu yapabilir. Yani çok da karşı değilim. Yani Asensio'nun yerini çok değiştirmeyelim, aynı şekilde çıkalım derse o da olabilir. Yani sağ kanatta nerede oynar? Ama Nene'nin biraz daha 65'ten sonra oyuna girmesini ben düşündüm kendi aklımca. Ve hani Dinamo olarak da hatta maçın kaderini değiştirecek isim olarak da ben İsmail Yüksek'i görüyorum. Brann'ın orta sahaları hücuma kalktığında arkalarında bıraktıkları boşlukları İsmail'in enerjisiyle doldurabiliriz oraları yani. Ve İsmail ileri geri yaptıkça onlar ne kadar ileri geri yapıyorsa İsmail de onlardan hakeza fazlasını yapar. Ve İsmail Brann'ın presine preste karşılık verecek bir isim. O yüzden İsmail'i orta sahada düşünüyorum. Bu üçlü de Norveç'teki fiziksel savaşı kazanır diye düşünüyorum. Sağ kanada Marco Asensio'yu yazdım. Brann'ın savunmasını enine genişletecek, pas opsiyonlarını açacak ve şut tehdidi yaratacak diye düşünüyorum. Dediğim gibi Nene'ye de çok karşı değilim bu noktada. Sol kanatta Kerem Aktürkoğlu'nun görevi net, yani De Roeve'un bıraktığı otobanı kullanmak. Kerem bu koşuyu yaparsa golde kaçınılmaz olur. O yüzden belki Oosterwolde sol bek biraz daha arkası daha sağlam olsun istersek Oosterwolde sol bek, Yiğit Efe sol stoper olarak da kullanabiliriz. Santrafor'da Duran Cezalı, yani En Nesyri mi Brann'ın stoperleriyle boğuşur yoksa Talisca mı sorusunun cevabını tam veremiyorum. Talisca da hani biraz daha al ver yapalım derse Talisca da olur, En Nesyri de olabilir ama yani 3 santraforumuzu da açıkçası ben tam olarak göremiyorum <laughs> yani. O noktada bir eksiğimiz var. Çok fark eder mi? Yani yine de En Nesyri'yi koyuyorum. Nene'yi de yorulan savunmaya karşı 65. dakikada falan bir hız füzesi olarak oyuna girebileceğini düşünüyorum. Siz de yorumlarda kendi 11'inizi ve skor tahmininizi yazarsanız sevinirim. İsmail Yüksek Kornvig'i durdurur mu? En Nesyri bu yükü taşıyabilir mi? Söz Tedesco ve futbolcularda. Umarım maç sonunda zafer konuşmasıyla görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.